Merhaba, ben Yankı İçöz, hoş geldiniz. Bugün Adana'dayız. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Sabahın saat yedisi ve ne yapacağız bilin bakalım. Sabah kahvaltısı yapacağız. Sabah kahvaltısı Adana'da neyle yapılır? Ciğerle yapılır. Ama ben ciğer sevmediğimden çöp şiş yiyeceğim ama arkadaşlarım ciğer yemeyi tercih ettiler. Şimdi onların da ciğerin tadına bakmasını isteyeceğim ve nasılmış Adana'daki sabah kahvaltısı ciğerle. Ben de çöp şişle ilgili sizlere bilgi vereyim madem öyle. Nereye gidiyoruz? Merkezde ara sokakta bir yer var. Mahmut, Ciğerci Mahmut'tu değil mi? Evet, Ciğerci Mahmut'a gidiyoruz. Daha önce deneyen bir arkadaşımız var. O bize söyledi ve biz de onun peşine takıldık, gidiyoruz. Bakalım nasılmış. Bahar gelmiş Adana'ya, bahar gelmiş. Harika bir çiçek kokusu var, harika bir hava var. Şu an sabah yedi buçuk ama bakmayın böyle durduğumuza, öğlen çok sıcak olacak gibi duruyor. yirmi dokuz otuz derecelerden bahsediliyor ve gerçekten harika manzaralar. Yemyeşil olmuş buralar, yemyeşil olmuş. Yakında Marmara'ya da gelir böyle güzel görüntüler. Şimdi ciğere gidiyoruz, ciğere. Adım adım yaklaşıyoruz Ciğerci Mahmut'a. Geldik. Onun sokağındayız şu anda ve sabırsızlıkla bekliyoruz. İçeri girmek üzereyiz. Hazır mısınız? Evet, geldik. Harika bir koku var. Mangalımız yanıyor. Ciğerler, çöp şişler pişsin. Kaç senedir açık burası?
Burası aslında çoktan beri açık. Burası on sene oldu ama bayağı yirmi seneden yakın, elli seneden yakın bu meslek yapıyor.
Burası Adana'nın bayağı meşhur yeri galiba.
Evet.
Her sabah kaçta açıyorsunuz?
altıda açıyoruz. altı, dokuza kadar.
Kaça kadar? Böyle ciğer bazı kişiler çok sevmez ama burada yiyen seviyormuş diye duydum.
Burası ciğeri bir numara yani. Güzel, çok bir ciğer güzel. Koyun ciğer.
Müdavimleri var mı buranın?
Efendim?
Müdavimleri var mı?
Var, her şey de var.
Nereden geldiler en uzak? Bugüne kadar en uzak nereden geldiler?
Müşteriler mi? Her yerde. Almanya'da kadar geliyorlar. İstanbul, Ankara, İzmir her yerden gelen olur.
Abicim bu çöp şişi, çöp şişi senin.
Eyvallah.
Kardeşim. Abicim.
Evet, yanımda bir ciğer canavarı var. İlker'cim sabırsızlanıyor musun?
İçecek bir şey alır mısınız abicim?
Abi ben bunu iki senedir sabırsızlıkla bekliyorum. Bir, bir fırsatını bulsam.
Ayran. Hepsi ayran mı?
Bir dakika dur dur, ne içeceğiz?
Tamam.
Şalgam mı? Ay.
Şalgam şalgam.
Ben de şalgam.
Acılı şalgam.
İki şalgam.
Acılı şalgam.
Dört tane ayran oldu abi.
Evet. İki senedir buraya gelmeyi bekliyorum.
Bana da güzel bir resim çek de böyle güzel çıksın. <laughs>
Çok yakışıklısın abi. <laughs>
Nihayet geldik. Afiyet olsun. Ben yiyorum. Kapat kapat.
Tamam, sen gömül, ben de bakacağım şimdi. Evet, geldi yemeklerimiz. Şimdi arkadaşlar ciğer söyledi. Ben çöp şiş söyledim. Hepsinin tadına bakacağız. İlker nasıl buldun bu arada?
Harika.
İlk yudumunu aldı. Şimdi ben ilk yudumumu alacağım. En sonunda finalde görüşeceğiz.
Gül abi.
Ustam ellerine sağlık. Hepsi çok güzeldi.
Afiyet olsun. Güle güle, yolunuz açık olsun.
Bizi çok güzel ağırladın. Hoşça kal.
Güle güle efendim.
Şimdi yedik içtik, genel değerlendirmeyi yapalım. Bugün öncelikle tarihi söyleyeyim size. Biliyorsunuz enflasyon çok. Her gün zam geliyor. Bugün on yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihlerden. Şimdi fiyatı söyleyeyim size öncelikle. Et şişte, yani çöp şişte, ciğer şişte yüz on beş lira. Ayran ve şalgamda on beş T L. Yani kişi başı burada yüz otuz lira ödeyerek gayet güzel, doyurucu bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Ciğer ve et şişten, e, yani çöp şişten sekizer şiş geliyor ve oldukça da bol porsiyon aslında. Biraz daha bizim Bursa, İstanbul taraflarındakinden daha da bol geliyor ve oldukça güzel. Hem et şişi güzel, ben ciğerin tadına bakmadım ama arkadaşlarım da bayıldılar. Burayı kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Bu videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.